Selam, ben Sultanoğlu. Yeni bir videoyla misafirinizim. Bugünkü videomda bilançosu yeni gelmiş olan bir şirketi, Peker Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın bilançosunu yayınladığı verileri alıp kendi yazdığım Excel tablolarını aktaracak, statik usulde analiz ettikten sonra size takdim edeceğim. Hazır mısınız? Buyurun, başlayalım. Kanalımızın katıl üyelikleri açık arkadaşlar. Kanalımıza maddi ve manevi destek verip yanımızda olduğunu belirtmek isteyen bütün izleyicilerimizin yapacağı tek şey şu: Videolarımızın altında bulunan katıl tuşuna basmak ya da katıl linkini tıklamak. Hangi tuşa tıklarsanız tıklayın böyle bir ekranla karşılaşacaksınız. Bu ekranda bazı seçenekler belirecek. Bu seçeneklerden herhangi birini seçerek kanalımıza yardım ve destekte bulunmuş, kendinize bazı haklar elde etmiş olabileceksiniz. Çay ve subay üyelerimiz kanalımıza destek veren sevgili dostlarımız olarak kalmaya devam edecekler. Özel üyeden başlamak üzere özel üye, diplomat, paşa ve fon yöneticileri analiz talebinde bulunabilecekler. Bundan sonra analiz talebine en az özel üye statüsünde olan izleyicilerimiz gerçekleştirebilecek. Paşa ve fon yöneticileri benimle iletişime geçebilecekler ve kendilerine yapacağım özel görüşmelerde canlı olarak benimle sohbet edebilecekler. Fon yöneticileri ise bütün bu haklara sahip olmanın yanında portföylerini benimle birebir istişare edebilecekler. Diplomat üyelerimiz bu bilanço döneminden sonra benimle birebir görüşemeyecekler. Ancak diğer üyelerimiz gibi analiz talebinde bulunacak, kendileri için çekeceğim videoları izleyebilecekler. Benimle birebir artık iletişime paşa ve fon yöneticileri geçecek. Fon yöneticileri portföylerinde değerlendirecekler. Bütün üyelerimiz aynı zamanda kendilerine yapacağım canlı yayınları izleyip iştirak edebilecekler. Kanalımıza şimdiden verdiğiniz bütün destekten dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Pek çok videomda Peker Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'ndan bahsettim. Sahibi Hasan Peker Bey çok kaliteli, çok beyefendi bir adam. Ama bizden asla yatırımcı dostu onayı alabilmiş, yatırımcı dostu olan bir kişi olarak tanımlayabileceğimiz bir nitelikte biri değil. Yatırımcı dostu değildir madalyasını kendisine verdiğimiz bir insan. Şimdi bunun şirketinin bilançosunu analiz edeceğim. Ve daha önceki bilanço analizlerinde demiştim ki Hasan Bey'i biz çok iyi tanırız. Şirketin fiyatını düşürür, sonra bedelli sermaye artırımına gider, tekrar yükseltir. Aynı şeyi iki yılda bir yapar demiştik. Bu sefer de öyle oldu. Yine fiyatı düşürürdü, bedelli sermaye artırımına gitti, sonra birden fiyat yükseldi. Şimdi yeni bilançosu geldi. Bakalım durum ne? beş yirmi dokuz ben bu videoyu çektiğimde borsada işlem gören fiyatı. beş milyar ödenmiş sermayesi. beş milyar yedi yüz on üç milyon öz sermayesi var. yüz doksan dokuz milyon esas faaliyet karı, on dört milyon net esas faaliyet karı var. Dönem karı ise yüz elli milyon lira ekside gerçekleşmiş. Hisse başına karı üç kuruş zararda. Çünkü biliyorsunuz biz statik usulde analiz yaparız. Biz şirketin ciğerini çekeriz. Karını ki dönem karı zararda gördüğünüz gibi ödenmiş sermayeye böldüğünüz zaman zararda olduğunu rahatlıkla görüyorsunuz. Ama sizin işlemlerinizi yaptığınız borsada alver yaptığınız bütün aracı kurumlar dinamik usulde analiz ettikleri için bir önceki yılı baz alırlar ve bir önceki yıl sonunu alırlar, toplar çıkarır, bölerler. Eğer şirketin bir yıl önceki karı yüksekse şirketi bu bilanço döneminde zarar bile etmiş olsa karlı gösterirler. Yani yasal sizi manipüle ederler.
Biz bu basitlikleri yapmıyoruz. Biz bu yoldan, usulden gitmiyoruz. Biz direkt statik usulde analiz edip şirketin durumu ne ise onu size veriyoruz. Şirket şu anda hisse başına zararda bir şirket arkadaşlar. bir milyar yedi yüz altmış üç milyon lira dönen varlıkları var. Yani dönen varlıkları demek bir yıl içinde paraya çevirebilecek varlıkları demektir. İşte çekleri, senetleri, devlet tahvilleri gibi. Ve bir yıl içinde ödemesi gereken borçlara kısa vadeli borçlar diyoruz. Kısa vadeli borçlar da iki milyar dört yüz yirmi üç milyon lira. Yani şirket gördüğünüz gibi borcunu ödeyecek durumda değil. Net işletme sermayesi açık vermiş bir şirket. Dolayısıyla bu karlılıklara yansıdı. Zaten görüyorsunuz karı ekside. Ve bu şirketin bu bilançodan kaynaklı güç alarak yükselmesi mümkün değil. Yani ne var arkasında? Bir dehdiyici var, bir kamçılayıcı var, bir nişadırcı var arkadaşlar. Yani sizi kendi spekülasyonlarına çekmek isteyen bir düşünce sistemi var. Bunu birazdan net olarak göreceğiz. Olması gereken ederi bir lira on dört kuruş. Yani sizler bir lira on dört kuruşluk bir şirkete beş lira yirmi dokuz kuruş para veriyorsunuz. Para verdiğiniz bu şirket zararda bir şirket. Net işletme sermayesi ekside bir şirket. Birilerinin deh deyişiyle peşinden gidilmez hiçbir hisse senedinin arkadaşlar. Oturacaksınız, bilanço rakamlarını inceleyeceksiniz. Şirketin yönetim kurulu sahibini inceleyeceksiniz. Sonra bir karar vereceksiniz. Hasan Peker Bey çok beyefendi bir adam. Çok kaliteli bir adam. O onu ilgilendiriyor. Bizi ilgilendiren yönü yatırımcı dostu olup olmayışı. Bizden yatırımcı dostu değildir madalyası almış arkadaşlar. Ve bir lira on dört kuruşluk bir şirketi var. Yatırımcı ona beş lira yirmi dokuz kuruş veriyor. Ben üzülüyorum. Piyasa değeri bölü defter değeri dört altmış üç. Oysa her videomuzda ne diyoruz? Gayrimenkul sektöründe para kazanmak istiyorsanız sıfır nokta kırkın altına alın diyoruz değil mi? Bu kaç katı? on küsür katı. Para kazanma şansınız var mı? Diyeceksiniz ki borsada yükseliyor. Deh deyişle yükseliyor. Nişadırla yükseliyor. Kamçıyla yükseliyor. Arkasında bir para baronu var. Bununla yükseliyor. O da elini ne zaman çeker? Kendi karını alır cebine koyar. Malı size kakalar. Başka yolu yok bu işin. F K'sı eksi yüz yetmiş altı nokta on beş yıl. Bu kadar hamal yatırımcı, yani taşıyıcı yatırımcı olmasına rağmen hedef ortalama fiyatı üç lira altmış üç kuruş. Bizden onay alamadı. Neden alamadı? altı yüz altmış milyon lira net işletme sermayesi eksi de arkadaşlar. Kasayı açıyorsunuz, öz sermaye olarak beş milyar yedi yüz on üç milyon lira size para veriyor. Öz sermayesi bu. Peki gerçek durum ne? Gerçek durum şu arkadaşlar. Piyasada yirmi altı milyar dört yüz elli milyona satılıyor. Borçlarını da eklediğiniz zaman yirmi dokuz milyar sekiz yüz yirmi milyon ediyor. Ama aktiflerinden pasiflerini çıkartıp büyüyü bozduğunuz zaman, Eûzü Besmele çekip büyüyü bozarsanız kel görünüyor. Nedir o kel? Net işletme sermayesi eksi de öz sermayesi beş milyar yedi yüz on üç milyon. İndirgenmiş nakit akımların dönem karına bakana göre fiyatın otuz yedi kuruş olması lazım. İndirgenmiş nakit akımların esas faaliyet karına bakana göre fiyatın elli dokuz kuruş olması lazım. Olması gereken gerçek fiyat bir lira on dört kuruş. O kadar hamal yatırımcı var. Dehdeyicinin peşinden sürüklenen, Bütün bunların varlığına rağmen hedef fiyat üç altmış üç. Rasyosu bir nokta kırk üç. Borsada beş yirmi dokuz. E bu şirketten daha para kazanacağınızı iddia edebilir misiniz? Matematiksel olarak. Edemezsiniz. Ama bir büyünün peşine, bir sihrin peşine giderseniz birileri buna deh dedikçe fiyat yükselebilir. Ama fiyat yükseldikçe acaba siz para kazanır mısınız? O fiyatı yükselten kişiler, kurumlar, fikir, ideoloji, felsefe elini çektiği zaman satışlara yetişebilir misiniz? Peki ne yapacaksınız? Şunu yapacaksınız. Eğer şirkette karlı iseniz karınızı realize edeceksiniz. Ben olsam sizin yerinizde böyle yaparım. Ama siz kendi kararınızı kendiniz verebilirsiniz. Ben eğer bu şirketi almışsam ve fiyat bu kadar yükseğe çıkmışsa muhakkak karlıyım demektir. Satarım, gözünün yaşına hiç bakmam. Ha, diyebilirsiniz ki fiyat daha da yükseğe giderse. E, o zaman şunu da yapabilirsiniz. Veya ben olsam öyle yapabilirim ihtimali var. Ana paramı alırım, kar gitsin diyebilirim. Hem gelecek mevcut karlardan olmam, hem ana paramı çekmiş olurum. Korkulu rüya görmem. Öyle değil mi? Bir de bakalım bu şirketin arkasında bu fiyatı yükselten nişadırcı, kamçılayıcı, dehdeyici kim? Peker Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı dehdeyiciyi arıyoruz. Hasan Peker Bey'in yanında Tera Portföy birinci serbest fon. Dehdeyici açığa çıktı arkadaşlar. Tera Portföy. E bu şirketler kendi karlarını düşünen şirketlerdir. Bunlara teşekkür ediyoruz fiyatı bu kadar yükselttikleri için. Eğer benim şimdi bu hissede yatırımım olmuş olsaydı direkt basardım satış emrini, alırdım kâra koyardım cebe. Tera Portföy'e de bizi bu kadar yüksek kar ettirdiği için teşekkür ederdim. Çünkü bazen de suyun akışına bırakacaksın, gidecek borsada. Suyun tersine yüzersen olmaz. Suyun akışı madem böyle, e o da Tera Portföy sağ olsun bizi götürmüş. Biz bu kadar yukarıda kârdayız. Basar çıkarım ben, karımı alırım. Ha çok aç gözlüysem ana paramı çekerim. Karım orada ya yukarı çıkar ya düşer. Ya vezir olur ya rezil olur. Ama ana parama bir şey olmaz. Ben de psikolojikman depresyona girmem. Tera Portföy'e de bize bu parayı kazandırdığı için teşekkür ederiz. Ama Hasan Peker Bey de asla yatırımcı dostu değildir. O madalyayı kendisine takdim ediyoruz. Güle güle kullansın. Bir de grafiğine bakalım. Evet, gördüğünüz gibi İran katil İsrail devletine füze atıyor. O kadar yükselmiş. Süpersonik füzeleri var ya, atıyor. İsrail'in demir perdesinin yakalayamadığı, dünyaya İsrail'i rezil eden füzeler var ya. Bu da öyle yükseltmiş fiyatı. E, Tera Portföy'e, Hasan Peker'e teşekkür ediyoruz. Bize bu kadar para kazandırdıkları için. Ama biz bunu cebimize almadan bu parayı kar etmiş olmayız değil mi? Kağıt üzerinde kar kar değildir arkadaşlar. Cebe yakışır kar. Hemen ben yerinizde olsam, ben olsam, burada yatırımım olsa basarım düğmeye, satarım, alırım parayı, korum cebe. Teşekkür ederim Tera ve Hasan Peker'e. Bir videonun daha sonuna geldim. Sürçülisan ettiğim affola. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olun, yorum yazın ve beğen atın. Mümkünse katıl abonesi olun. Bana dua etmeyi unutmayın, olur mu? Allah'a emanet olun. Selam, ben Sultanoğlu.